Selamünaleyküm arkadaşlar, beyler, ben Levent Boztepe. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Beyler hazır var. Burada hazır olanlar var. Ve çok beğendim ve seyrettim. Bunu göstereyim. Arkadaşlar bunu seyrettim sabah 9.30'dan beri buradayım. Bunu seyrettim. 8-10 takla 15 metre 20 metre arası oynayan bir yavru. 8-10 takla diyorum beyler. Ses soluk o biçim. Bunu izledim. Bunu aldım. Bunun bir kardeşi var. Ayna kuyruk dumanlı. Burada. Bunu da aldım. Bunun kardeşi var. Beyaz dişi. O nerede? Yumurta kardeşi. Bunu da aldım. Bir de bunların en küçüğü var. Nuri ayna kuyruk. Bir tane bu. Bir tane daha olacaktı. En küçüklerinden. Heh, bir tane burada var. Bunları da aldım. Bir de Selahattin Şentürk. Eli kulağında. Oynuyor. Hazır. Yani 5-6 gün sonra işi bitirir bu yavru. Makine gibi. Bunu da Selahattin Şentürk sana aldım kardeşim. Arkadaşlar bu akşam bu yavruları yayına çıkaracağım. Beyler kupaya uçurmak isteyenler özellikle söylüyorum, bu bir. Bu iki. Beyler bu hazır. En büyük yavru bu. Onun bir küçükleri bunlar. Bundan şu. En küçükleri bu bir alt küçüğü. Bu ikisinin bir alt küçüğü de bu Nuri yavruyla şu Nuri. Arkadaşlar bunları kaçırmayın. Hepsi markalı. Buradaki arkadaşımız yarışmaya kuş uçurmuyor. Kuşlar 10 numara. Ben izledim arkadaşlar. İzledim. Kaçırmayın diye buradan sesleniyorum. Beyler kupaya uçurmak isteyen kaçırmasın. Yarışmaya uçurmak isteyen bunu üstüne atlasın. Bu ve kardeşleri. Beyler eli kulağında. 10 güne yakın bu şeye düşer. Teke düşer. Bu da kardeşi. O da aynı. Bu Arap. Selahattin Şentürk diyorum Arap sevdiği için. Bu da 5-10 güne bu yavru da başlar. Arkadaşlar akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.